Herkese merhabalar. Aslan Burcu Ekim ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Ve Ekim ayında aslanları ve yükselen aslanları neler bekliyor, gündemi, aşk hayatı ve eylemleri şeklinde bakıyor olacağız arkadaşlar. Bugün Aslan Burcu için bu kartı seçtim. Ee, Değnek Prensi. Normalde değnek kralını alıyordum ya da değnek pardon kraliçesini. Ama bu aslan figürü beni bugün bu karta çekti. O yüzden bu kartı kullanacağım. Şimdi sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar için Ekim ayında birinci hafta gündemi, ikinci hafta, üç ve dört. Aşk ile ilgili gündem ya da durum iki, üç ve dört. Eylemsel olarak neler olacak? bir, iki, üç ve dört. Şimdi sevgili aslan burçları ve yükselen aslanlar, bakalım Ekim ayının ilk haftasında nasıl bir enerjiyle ve nasıl bir gündemle başlıyorlar? Çok güzel. Arkadaşlar aşk kartıyla başladılar. Ee, bu aynı zamanda kupa ikilisidir ve yani ruh, ikiz ruhların ya da ruh eşlerinin bir araya gelmesi, birlikte olmaları, karşılaşmaları, e, buluşmaları anlamına gelir. İlk hafta böyle bir etki söz konusu. Bir araya gelmek, e, birlikte olmak, belki tesadüfen bir araya gelmek, e, bir şekilde karşılaşmak, bir buluşma, böyle bir durum söz konusu. E, aşka, aşkla ilgili yordum bunu çünkü çok güzel bir aşk kartı ve üzerinde zaten aşk yazıyor. Ama hani farklı olarak yorar, yorur, yorarsam arkadaşlar, buradaki su elementi ve bol akış bana para, maddi anlamda da bolluk bereketinin olduğu güzel bir akışa girdiğini, ilk hafta güzel kazandığını ya da eline güzel bir paranın geçeceğini söyleyebilirim aslanlar için. Bakalım aşk ile ilgili durum, gerçi bize ilk karttan verdi ama ikinci kartta da asıl aşk için çektiğimiz kartta da hakimiyet kartı geldi. Değnek ikilisi ee, ve Mars gezegeninin sembolü var üzerinde. Sanki arkadaşlar bir şeyler yeniden canlanacak. Ateş elementidir aynı zamanda. Bir şeyler yeniden canlanacak. Tekrar e, tutkuyla, özlemle bir araya gelinecek ve bu tutku ve özlem alev, alevlenecek tekrar. E, aralarında bir etkileşim, iletişim, temas başlayacakmış gibi hissettirdi kart.
Üçüncü kartımıza bakalım. Eylem kartımız Kılıç Ası. Burada çok daha dik, çok daha mesafeli ve kendinden emin bir eylemden bahsediyoruz arkadaşlar. Belki bir araya geldiğinizde her ne kadar tutku, aşk ve sevgi olsa bile biraz bunu, bunu fark ettirmeyecek, bunu maskeleyecek veya daha e, mesafeli duracak olabilirsiniz siz veya karşı taraf. E, böyle bir durum söz konusu. Eylemsel olarak dik durduğunuz, kararlı durduğunuz ya da size böyle davranıldığı bir durum söz konusu. Biraz e, atışma, sürtüşme olabilir gibi ama buna dikkat edin. Genel olarak anlamı güzeldir. Kılıçasının e, barıştan bize bahseder, ateşkesten belki bahseder diyebiliriz. İkinci haftaya kupa dörtlüsüyle başlıyor ve üzerinde lüks yazıyor arkadaşlar. Yine güzel bir kart bence. Aslında klasik astroloji, şey, klasik tarotta e, böyle siyah pelerin giymiş bir kişiden bahseder. Pişman, üzgün e, kişiyi anlatır bize. Karamsar, pardon o değil. E, özür diliyorum. E, şey, kupa dörtlüsü hemen hatırlayacağım. Hmm. Ben şu an hatırlayamadım. Çok ilginç. Kupa dörtlüsünü hatırlayamıyorum şu an. <laughs> Peki neyse. E, duygusal olarak yine bir şeylerin aktif olduğu, duygularını belki anlatmak isteyeceği, duygularını ifade etmek isteyeceği, isteyeceği bir durum söz konusu olabilir. E, ya bir takıldım arkadaşlar ben şu kupa dörtlüsüne. Bir dakika, şu desteden kupa dörtlüsüne bakacağım. Nasıl unuturum şu an bilemiyorum yani. Bütün kartları ezbere bilen ben şu anda yanlış yorumlamak istemem. Şu. Tamam. Hatırladım. Bu kart arkadaşlar. Ee, burada biraz işte küskün, e, böyle fırsatı kaçırdığını düşünen, belki küsmüş böyle trip atmak isteyen, dediğim gibi şuradaki aşkı, sevgiyi, özlemi, tutkuyu fark ettirmek istemeyen, e, sanki küstüm, oynamıyorum diyen bir etki söz konusu. Bu siz veya karşı taraftaki kişiden bahsediyorum. E, gündemde böyle bir enerji var. Bunun yanı sıra aşkla ilgili yormazsak da arkadaşlar, bunu dediğim gibi bolluk, bereket hayatınızda aktif olmasına rağmen siz sanki bunun farkında değilsiniz. Ya da size gelen adımların, size gelen sunulan fırsatların farkında değilsiniz ve böyle küstüm, oynamıyorum modunda bir enerji çalıştırıyor olabilirsiniz.
E, aşkla ilgili ikinci hafta para şövalyesi geldi. Burada somut bir adımdan bahsediyoruz. Sanki e, bu küskünlük enerjisi veya bu uzaklık mesafe durumu sizi veya karşı tarafı bir adım atmaya itecek olabilir. Somut olarak bir hamlede bulunacak olabilirsiniz arkadaşlar. Veya bazı veya şöyle sabır ve sakinlik anlamı olduğu için de biraz daha zamana bırakıp sakin ve sabırlı davranacağınız bir durumda söz konusu olabilir. Eylemsel olarak değişim kartı geldi. Para ikilisi. Burada dediğim gibi bir şeyleri dengelemeye çalışacaksınız. Siz veya karşı taraf. Lütfen hayat senaryonuza göre uyarlayın. E, duygularla düşünceleri, işte işle aşkı, kişilerle iki kişi arasındaki durumu vesaire her türlü hayatınızda bir şeyleri eylemsel olarak dengelemeye çalıştığınız ve buna göre davranmaya çalıştığınız bir etki söz konusu. Aynı zamanda bir iyileşme, değişim var. E, bu sanırım davranışlarınızı değiştirecek. Buradaki küskünlük enerjisi eğer size bunun karşı taraf yaparsa, size mesafe koyarsa, size kırıldığını, üzüldüğünü belli ettiği takdirde sanki siz bunun için değişecek ve ona adım atacakmışsınız gibisiniz. Atacakmış gibisiniz. Veya işte karşı taraf bunu yapacak gibi görünüyor. Üçüncü hafta kılıç yedilisi heh, çıkmasaydı olmazdı. Üçüncü hafta yine böyle bir hilekarlık, bir aldatma, aldatılma durumu, bir yalan veya yine duygularını gizleme ama zaten ben de çok meraklıydım modu söz konusu olabilir. Bazılarınız için gerçekten parayla ilgili bir konu, konuda bir ihanete uğrama durumu ya da bir işte parasal anlamda para kaybetmek, atıyorum borsada ya da işte herhangi bir şeyde. Böyle bir şey de söz konusu olabilir. Fakat talih yani kader çarkı geldi. Üçüncü hafta sanki sen istediğin kadar sakla, sen istediğin kadar ben aslında istemiyorum modunda ol. Yanıyorsun. Aşk dolusun, özlüyorsun, tutkulusun ve bunu anlatmanın, bunu e, ifade etmenin ya da artık bunu yaşamanın vakti geldi diyor bize bu kart. Eylemsel olarak da kılıç şövalyesi geldi. Burada arkadaşlar şöyle, ya bu kişi gerçekten kararlı ve ne istediğini bilir şekilde artık dört nala gelecek gibi, ya da yine buna rağmen her şey, yani şu zaman, ilahi zaman gelmiş olmasına rağmen bu kişinin inadı veya işte böyle agresif tavırları ya da mesafeli tavırları devam edecek olabilir. Ama ben burada bu kişinin dört nala geliyor olmasını, sizin için mücadele edecek olmasını veya sizin artık bu kişi için mücadele etme vaktinizin geldiğini söyleyebilirim. Dördüncü hafta para altılısı ve başarı kartı geldi. Güzel. Demek ki bir şeyler artık başarılacak. İlişki belki bir moda, bir yola girecek. Ee, bazılarınız için dediğim gibi yine bir parayla ilgili durum, parasal anlamda bir rahatlama, refah enerjisi mevcut. Bir başarı kazanma, belki bir terfi olma durumu olabilir. İlişkinin tekrar canlanması, ayağa kalkması da söz konusu olabilir arkadaşlar. Ay kartı da geldi. Burada her ne kadar korksanız da, çünkü ay bize korkudan da bahseder, bilinçaltından da bahseder. Bilinçaltınızda bunu e, yaşamaktan korksanız bile hayat size bunu yaşatacakmış gibi görünüyor. Başarılı olacağınıza, gerçekten değiştirebileceğinize, bu kişinin belki de sizin için doğru kişi olduğunu, ruh eşi olduğunuzu bilerek hareket etmenizde fayda var gibi görünüyor. Ayrıca zaten burada ay kartı gerçekten duygularınızın yoğun olduğunu, kendinize bile itiraf edemediğinizi ama bilinç dışında bunun çok yüksek olduğunu söyleyebilirim ve karşı tarafı gerçekten çok beğeniyorsunuz, çok çekici buluyorsunuz diyebiliriz. Eylemsel olarak da kupa üçlüsü geldi. Güzel bir karttır. Eğlenmek, bir kutlama yapmak, top bir araya gelmek, bir aktivitede bulunmaktan bahseder bize. Ee, belki de burada bir arkadaş vasıtasıyla ya da bir kutlama vasıtasıyla belki de bir e, iş gereği bir araya gelmekle ilgili bir durum söz konusu ve bu bir araya geliş, buradaki toplantı ya da durum her neyse yeniden bir şeyleri canlandıracak. Çünkü bunun için ilahi bir zaman gelmiş ve artık bu maskeyi, kendini kandırmayı ya da karşı tarafı kandırmayı bırakmanızı istiyor gibi görünüyor. Peki sevgili aslan burçları, Ekim ayında neyin farkında değiller ya da neyi fark etmeliler? Yine bir olası kuantum kartı Ekim ayı için aslan ve yükselen aslanlara. Bir tane işaret kartı seçelim. Ekim ayı için bir işaret.
Aslan burçları ve yükselen aslanlar için bir aşk mesajı. Ekim ayı. Bir de arkadaşlar bir cümle, ister partnerinizden duyacağınız bir cümle olsun, isterseniz de Ekim ayında size rehberlik edecek bir cümle olsun. Şimdi bakalım neyi fark etmeliler ya da neyin farkında olmalılar, tetikte olmak. Şimdi arkadaşlar burada e, size bir fırsat sunulacak. İlahi bir zaman gelmiş. E, bir araya gelmek, buluşmak fırsatı olabilir. Bunun için e, tetikte olmanız gerektiği, e, farkındalık, farkındalıkla davranmanız gerektiği, nasıl davranız, davranmanız gerektiğini muhtemelen kalbiniz siz biliyorsunuzdur. O şekilde davranmanız için tetikte olmanız gerektiğini söyledi kart bize. Bazı şeyler için hazırlı olun, hazırda, hazırda bulunun, tetikte olun diyor size ee, bu kart. Yani Ekim ayı size aşk dolu, sevgi dolu, tutku dolu geliyor. Bunun için ilahi bir zaman gelmiş. Bunun için hazır ol, tetikte ol diyor size kart. Ve keşif kartı geldi. Bakın bu kişi ya da siz, bilemiyorum senaryonuza göre yeni bir şeyleri keşfediyor ya. Yani sanki pırlantayı işte ya da hayatındaki şans olduğunuzu, pırlanta olduğunuzu, çok değerli olduğunuzu yeni fark ediyor, yeni keşfediyormuş gibi yeni aklına baş, aklı başına gelmiş bir enerji var burada. Sizin aklınızda yeni başınıza gelmiş olabilir. Karşı tarafın da aklı yeni başına gelmiş olabilir. Ve bir yapıcı, yapıcı bencillik. bir Ekim bazı aslan burçları için çok çok önemli gibi görünüyor. Diğer rakamlarda sekiz ve on beş. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Burada arkadaşlar bazılarınız için e, bu ilişkide kendinizi düşünmeniz gerektiğini, çünkü değerli olanın siz olduğunuzu ve onun bunun farkında olmadığını söylüyor ve sizin de kendinizle barışmanızı, kendinizi olduğunuz gibi kabul etmenizi, size eleştirmesine ya da size, size kendinizi değersiz hissettirmesine izin vermemeniz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Bazılarınız için de karşı tarafa bunu siz hissettiriyor olabilirsiniz. Burada da lütfen önce kendi ile olan ilişkinizi düzenleyin ki diğer ilişkileriniz de düzene girsin diyor. Hayda.
Aldatma kartı. Evet, şurada zaten şu çıkmıştı. Buna şaşırmadım o yüzden ama bunu ben yine arkadaşlar bakın aldatan kendini aldatır. Yani ben burada bu kişinin maske takmasını olarak alıyorum. Sizin de. Yani karşı tarafa ya ben güçlüyüm, ben umursamıyorum, asla da istemiyorum modunda bir güç gösterisinde bulunuyorsunuz. Kendinizi kandırıyorsunuz, kendinizi aldatıyorsunuz. Karşı tarafı da kandırıyorsunuz bu şekilde. Ben nedense bunu bu şek- bu enerjiyle alıyorum. E, mesajı da böyle alıyorum. Siz nasıl alırsanız bazılarınız için de senaryoda aldatma olasılığı vardır tabii ki. Aldatan kendini aldatır. Aldatma da bir yaşam dersidir. Bu olayı yaşamana neden yaşamına neden çektin? Bunu bul. Korkularınla yüzleş. Gerçek seni ortaya koy. Aldatma varsa sevgi yoktur. Gerçek olmayan bir şeyi sürdürme. Şimdi burada arkadaşlar bazılarınız için e, bu aldatma durumu ilahi bir şey de olabilir bakın. Gerçekten yaşanması gereken bir şey de olmuş olabilir hayatınızda. Bakalım cümlemiz nedir? Aklım karışık, kalbim karışık dedi. Bu sizsiniz veya niyet ettiğiniz şey, kişi. Aklınız ve kalbiniz biraz karışık. Evet, bu karışıklık sizin kendinizi kandırmanıza, karşı tarafı kandırmanıza sebep oluyor gibi gözüküyor sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.